Firuze Ağa bizi bekliyor derken de dur telefon şuna bir bakak da ondan sonra Allah al işte. Türkmen arıyor. Şimdi hiç Türkmeni çekecek halim de gücüm de yok. Al sen şu telefonu, sakın bakma.
Ya babacığım ben ne diyeceğim ki?
Ya ne bileyim ne dersen de işte.
O zaman ya Allah bismillah.
Ali! Abi!
Ee, e, ben e, Hazar halacığım.
Ha Hazar, abi versene.
Yok, yokum ben.
Ee, ya, yanımda ama yani şu an pek müsait değil.
Bir zahmet müsait oluversin. Hayat memat meselesi.
Baba hayat memat meselesi diyor.
Ne? Hayat memat meselesi. Kesin benim karıların, kolpacı karıların oyunudur bu. Ya bırak hele, hele geç gitsin.
Ali! Ali ah! Ya kime diyeyim ya, sesime kulak verin Ali!
Dünürüm, istersen bir bakıver, belki önemli bir şeydir.
Benim dünürüm, benim o konakla artık hiçbir alakam kalmadı diyorum size ya. Ya bitir şu telefonu da haydi gidelim.
Ee, halacığım ya sen bana söylesen de ben babama iletsem.
Babam ölüyor.
Dedem ölüyormuş.
Ne? Ne, ne, ne diyorsun sen? Ne, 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 nasıl ölür ya dede?
Zaten.
Ver bakayım şunu, ver, ver, ver.
Ölse ne olur?
Alo.
Abi, abi koş yetiş, babam ölüyor.
Ne? Niye ki ne?
Galiba kalp krizi geçiriyor.
Ne? Kalp krizi mi? Siz hastanede misiniz?
Yok. Gitmem diye, kalender gelmeden gitmem diye.
Nereye, hastaneye mi?
Yok, öte tarafa.
Ya benim bacım neler oluyor orada?
Ya abi ne diyeceğim, koş yetiş diyeyim. Koş yetiş. Babam ölüyor abi, yetiş.
Tamam. Tamam kapat sen telefonu, babamın yanından ayrılma. Hemen geliyoruz. De haydi oğlum. De haydi. Firuze Ağa'ya değil, konağa, konağa. Ambulansı ara. Yok sen, senin elin dolu. Ben ararım ambulansı.
Ya biz gidince ölmeyecek mi adam ya?
Anne ya.
Tamam ölsün, ne yapalım ya?
Ya anne ya.
Zaten bir ayağı çukurdaydı be adamın.
Anne lütfen ya, saygısızlık bu.
Bizi bırakıp gitti ata. Baba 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 baba. Gitti bizi bırakıp gitti. Beni de yanına al baba.
Yavrum dayan, ben seni almalıyım.
Bizi bırakıp gitti ata.
Ya be! Ya az bir susun. Ya bırakın da rahat öleyim.
Baba, açtın mı gözleri?
Ha işte kendine geldi ya.
Baba, biz seni öldü zannettik biliyor musun?
Ee, babacığım gerçekten iyi misin?
Ölmem. Ölemem ben. Oğlum Kalender gelmeden ölemem ben. Nerede o?
Geliyor baba, geliyor, yolda geliyor.
Geleyim mi?
He geliyor. Ama size değil, babama geliyor.
Babama geliyor.
Susun ya, adamın başı şişti ya, azıcık susun ya.
Bırak da adam böyle rahat rahat ölsün canım.
Yok abla sen ne ayı çıktı ya? Yazıktır adama, niye öyle diyorsun?
La kız, ya bir düşünsene Korkut ağam ölünce ne olacak bir düşün. Ay.
Miftah olacak. Oh.
Kız ne salaksın o del. İskender ağa olmayacak, bizim oğullarımız ağa olacak. Salak düşünse ya. Ay.
Yeter! Susun, bağırmayın! Bağırmayın! Rahat bırakın adamın ruhunu. Babam. Canım kaynatım benim, kurban olurum ben sana. Sıkma kendini babam. Bak Kutluk Ayşem burada. Korkma. Sal gitsin babam. Sal yani ruhunu sal gitsin babam. Kalender ağamı filan da bekleme. Sonuçta hepimiz aynı yerde buluşacağız değil mi babam? Sal babam.
Yeter! Yeter! Edepsiz! Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor musun? Bırak sen de beni. Yeter be! Arsız!
Ana! Ayıp oluyor ama.
Hakikaten Şahan'a hiç yakıştıramadım diyeceğim ama pek bir anlamı olmayacak.
Ya niye öyle diyorsunuz çocuklar? Ben adam boşu boşuna yorulmasın. Acı çekmeden temiz temiz koçsun gitsin diye diyor. Baba, baba. Nabız alamıyorum.
Kız nefes de almıyor ya.
Gitti! Gitti! Babam gitti. Baba! Baba! Baba!
Vay, gitti!
Ay Dedoş ne yaptın sen?
Allah ya
Ay Metin olalım, tekrar Metin olmaya çalışalım.
Helvasını kavurak. Fıstıklı mı yapak? Baba baba.
Gitti! Abimi göremeden gitti! Baba!
Baba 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 baba.
Gitti halini göremeden gitti baba.
Gitmiş. Benim babam gitmiş.
Dedeciğim ya.
Gitmiş benim babam gitmiş. Benim babam gitmiş. Ya.
Baba, baba bizi bırakıp gitme. Öksüz koyma. Baba.
Gitmiş. Benim babam gitmiş.
Dedeciğim ya.
Gitmiş benim babam gitmiş. Benim babam gitmiş. Ya.
Baba, baba bizi bırakıp gitme. Öksüz koyma. Baba.
Ben öyle
Vay!
Benim babam! Benim babam sen de mi gittin benim babam? Sen de mi beni yalnız bırakıp da gittin? Beni bırakıp nerelere gittin?
Gitti abim gitti. Ağamız babamız seni bekleyemedi gitti, gitti.
Vay babam, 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 babam gitti.
Oy bizi bırakma babacığım.
Bizi de götür gittiğin yere baba.
Ya kalkın adamın üstünden kalkın, ne ediyorsunuz ya kalkın. Kalkın hadi haydi önde ben. Çekilin. O bir kere sizin babanız değil, benim babam. Affet beni babam.
Affetmiyorum.
Ne?
Yaşıyor sana.
Konuştu.
Hazar, dedem yaşıyor.
Siz ona hortladı desenize. Ya demincek ölüydü bu adam.
Allah'ım sana çok şükürler olsun ya şükür sen.
Yaşayayım ama şimdilik.
O ne demek benim babam?
Gideceğim demek benim oğlum. Gideceğim demek.
Tövbe de benim babam ağzında bal ye... Aman ağzından yel, yel alsın.
Ee, seni de gördüm ya artık. E hadi bana müsaade.
Ben nereye gideyim benim babam? Beni gör, ben nereye gideyim? Gitme, gitme, gitme.
Aha, ambulans geldi. Dayanın Korkut Beyciğim, dayanın. Yetiştireceğiz sizi hastaneye, iyileşeceksiniz.
İstemem, gitmem.
Benim dedem sen ne diyorsun? Ne demek istemem? Oğlum şimdi babam öbür tarafa gitti geldi ya. E frekanslar karıştı tabii. Adamın devreleri yandı ya. Ne dediğini bilmiyor işte.
Ben ne dediğimi gayet iyi bileyim Türkmen. Bu saatten sonra artık ben sadece dört kolluya bineceğim.
Yapma böyle benim babam. Ne biçim laf o ya?
Dedeciğim, dedeciğim lütfen benim hatırım için.
Yok benim gelinim yok. Bu saatten sonra gideceğim yer belli benim.
Babacığım ne biçim konuşuyorsun ya? Allah gecinden versin. Bak babam, çıkmadığın candan ümit kesilmezmiş. Sen kendini salma.
Yok sal babam sal, zorlama kendini kurban olurum.
Ayşe.
Ya a, babam acı çekiyor ya, acıdan şey ettim ben.
Benim oğlum.
Benim babam.
Beni sakın bırakmayasın. İzin ver de doğduğum yerde son nefesimi vereyim.
Deme öyle benim babam, deme öyle. Sakın kuyruğu titretme. Ha, ne olur, ne olur?
Bir, bir ürperme geldi.
Yapma, yapma benim babam. Kan, kan benim oğlum.
Buyur baba.
Madem benim babam o hastaneye gitmiyor, o hastane hemen buraya gelecek. Allah, benim babam ne yaptım ben de, hadi fırla.
Geldiler, geldiler.
Bırakma kendini.
Bir avazda inşallah babam.
Tutamayayım. Gideyim, üşüyeyim.
Allah'ım ne olur dedeme bir şey olmasın. Lütfen.
Şirinim.
Baran?
Gittiler mi?
Kimler gittiler mi?
Jandarmalar.
Jandarma falan yok Baran. Ya dedem ölüm döşeğinde, sen gelmiş jandarma soruyorsun. Ya ayıp değil mi? Neden ortalarda yoksun?
Tövbe de ya. Ne ölümü ne döşe. Ben siren sesini duydum, kendimi tünele attım. Ne oldu da?
Dedem kalp krizi geçirdi. Ya çok kötü durumda.
Vay bu Baran senin asılan suratına kurban olsun gülüm. Ne yapayım da güldüreyim şimdi ben seni? Ya elimden doktorluk da gelmez ki iyi edeyim dedeni. Suni teneffüs yapsam iyi gelir.
Saçmalama Baran. İlla ki bir şey yapmak istiyorsan da gidip babamla ilgilen. O da pek iyi sayılmaz.
Ne oldu da? O da mı kalp krizi geçirdi?
Ya Allah korusun Baran, sen ne biçim konuşuyorsun? Sadece dedeme çok üzüldü.
İyi tamam. Ben gideyim de eniştemi teselli edeyim. Sonuçta ne demişler? Damadın iyisi kötü günde belli olur.
Git yanlarında dur, belki bir şeye ihtiyaçları olur.
Tamam gülüm tamam. Tekrardan birilerini sakinleştirmem gerekebilir. Sonuçta ne demişler? Eşeğin yoksa enişten de mi yok?
Damatlarla ilgili özlü sözlerin bittiyse seni uğurlayabilir miyiz?
Bir de şey var. En büyük damat bizim damat. Bunu da inşallah düğünümüzde söylerler. Da teselli manasında.
Evet, babanızın kalbi...
Durmuş mu?
Hayır ama kalp atışları çok düzensiz.
Ha yakında durur diyorsunuz yani.
Tövbe tövbe. Benim doktorum, sen devam et.
Evet, kalpte aritmisi mevcut ve oksijen satürasyonları çok düşük.
Ne, ne, ha, madem biliyorsun, madem biliyorsun, niye yükseltmiyorsun o zaman benim doktorum?
Kalender Bey, elimizden geleni yaptığımıza emin olabilirsiniz.
İyi de benim babam niye uyumaya devam ediyor o zaman?
Ee, belki uyanmak istemiyor adam, zorlamayalım. Ya babamın bana bir helva sözü vardı. Belli ki onu yerine getirmeye çalışıyor.
Kız sen apır sapır ne konuşuyorsun? Vallahi bak gelirsem seni oraya ezerim ha.
Kızma ya. Kızma Türkmen abla, sen de yersin, bir kazan yaparım ben.
Bak seni o kazanın içine koyarım. Vallahi bak kaynata kaynata gebertirim seni beni ha.
E, Türkmen abla onun kusuruna bakma ya. Vallahi üzüntüsünden ne dediğini bilmiyor ha.
Sabırlı olun, verdiğimiz ilaçlar etki gösterecektir.
Keşke Korkut Bey dinlemeseydiniz de tam teşekküllü bir hastaneye götürseydik. Belki şimdiye kadar açardı gözlerini.
Ah benim dünürüm, sen duydun, hepiniz duydunuz. Ben ona dedim babam seni götürem götürem. O da götürme götürme beni dedi.
Git doğru, götürme götürme.
Bence hepiniz sabırlı olun. Eminim tedavimiz sonuç verecektir.
Ay hadi inşallah.
Benim babam güçlüdür. Ay benim minnoş dedem.
Asıl benim dedem.
Babam, babam.
Babam, daha iyileşeceksin, beni gelin edeceksin. Babam, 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 babam.
Yeter! Yeter be! Yeter! Adamın iliğini kemiğini kuruttunuz. Nefesini soğuttunuz. Ya haydi hepiniz çıkın gidin buradan. Çıkın. Ben burada avrat sinek dahi istemiyorum.
Hadi hepiniz çıkın, çıkın.
Haydi sen de çık kız. Sen de çık. Senin o ağlamanı duymak istemiyorum. Yeter lan. Yeter. Dünya varmış be. Oh korktun mu benim Korkut babam?
Baba!
Ne oldu lan?
Babam, babam. Başımız sağ olsun, başımız sağ olsun. Allah sıralı ölüm nasip etsin inşallah.
Sıralı derken ha?
Bak hele ben hep arkandayım ha, hep. Ya Rab, nasıl da canlı canlı yatıyor. Abu torunlarına bak, korku filmi izler gibi Korkut dedelerini izliyorlar. Allah'ım akıllarım tiken tiken oldu.
Ne diyorsun oğlum sen? Benim babam ölmedi ki ne?
Hakikat dayıcım sen yine ne içtin, ne soktun bünyene ha?
Aşk şarabı yeğenim.
Ne?
Ya Baran sen üzüntüden ne dediğini bilmiyorsun herhalde.
He vallahi Hazarım. Dedenin ölümü beni fena sarstı biliyor musun?
Ağzına hayrı aç dengesiz. Benim babam ölmedi ki ne?
Vallahi mı?
Vallahi tabii.
Abu hamdolsun çok şükür, çok şükür. Ya ne bileyim ben dedeyi böyle yatıyor görünce ölük sandım biliyor musun baba?
Baran, sen bana niye hep baba deyin?
Öyle mi diyeyim baba? Abo aman enişte. Ağzıma alıştırayım biliyor musun?
Neye?
Ya, ya Baran hadi bak biz çıkalım, burası nefes alsın. Hadi Gökhan hadi tut tut şeyi Baran'ı hadi hadi. Hadi yürü hadi hadi Baran. Gel hadi, hadi. Gel gel gel.
Benim babam.
Benim oğlum.
Uyanmışsın.
He, uyandım.
İyi mi?
İyiyim.
Yani öyle bir ağrınsızın, kalp atışı, yani ne bileyim satürnyon, minyon falan.
Lan oğlum iyiyim dedim ya, Allah Allah ne uzatıyorsun?
Ama benim babam kızma ya. Ben çok korkuttun beni be.
Ha biliyorum, kork diye yaptım zaten.
Yaptım derken ha?
<laughs> Kendi özgür ve hür irademle sağa bir oyun oynadım.
Yani bütün o kalp atışlarındaki düzensizlik, satürnyonların düşüklüğü, öte tarafa gidip gelmeler falan.
Sen bana bir baksana. Ben de öte tarafa o kadar çabucak gidecek göz var mı? Bir bak, bir bak bu gözlere, bir bak, bir bak.
Yok vallahi. Vallahi yok.
Yok değil mi? Ya.
Yok. Peki o doktor, o kadar senin etrafında böyle dört dönerken bütün bunlar hepsi yalan mıydı?
He, o da yalandı.
Peki sen böyle yatarken bu alavereyi dalavereyi na- nasıl çevirdin?
Azıcık yardım aldım, doğrudur. Müsellim ile Kör Hasan ambulansı bir süreliğine alıkoydular. Tabii içindeki doktor ve hemşirelerle beraber. Gel gel, gel sen yat. Bak ben sana anlatayım onu, gel. Gel şimdi, gel benim oğlum. Gel benim bir denem, gel. Şimdi bir varmış, bir yokmuş. Adana'da çok büyük bir Türkmen aşireti yaşarmış. Bu aşiretin bir tane deli mi deli müsellimi varmış.
Hmm.
Bir de körü varmış. Bir gün aşiretin büyük büyük en büyük babaları hastalanmış. Tabii telaşa kapılan aşirette doktorlara haber vermişler. Bir gün konağın bahçesine bir ambulans sirenlerini öttürü öttürü gelmiş.
Kaan benim oğlum.
Buyur baba.
Madem benim babam bu hastaneye gitmiyor, o hastane hemen buraya gelecek. Allah! Benim babam ne yaptım ben de? Haydi fırla!
Geldiler, geldiler.
Bırakma kendini.
Allah!
Allah! Ee,
Bak hele Kaan. Nereye gidiyor?
hastaneye gidiyorum Müsellim amca. Dedeme doktor getireceğim. Olmadı hastaneye kökünden buraya getireceğim.
Yok ya, hiçbir şey getirmeyeceğim.
Müsellim amca hiç zamanı değil. Allah için çekil önümden.
Ya sus, ne bağırıyorsun, ne bağırıyorsun?
Ya Müsellim amca içeride dedem ölüyor diyorum, anlamıyor musun? Dedem ölüyor.
Yok yavrum ya, kimsenin öldüğü öldüğü yok.
Ne?
Ya bütün konağı başımıza toplanıyor. Bak yürü amcam, ben sana ne göstereceğim, gel gel.
Ya Müsellim amca hasta.
Ya bir dur ya, ya.
Ya Müsellim amca ne yapıyorsun?
Ya bir dur, bir dur.
İşim var diyorum ya Allah. Allah. Ana. Kör Hasan.
Kaan,
Amca.
Kaan,
Ya siz ne ettiniz bu insanlara? Niye bağladınız? Amacınız ne?
bugün burada ulvi bir amaç için toplanmış bulunuyoruz.
sen de Allah'ın sevgili kulu olarak bu olaya dahil oluyorsun.
Müsellim amca, her ne tür bir delilik planlıyorsanız ben onun içinde yer almayacağım, haberiniz olsun.
Ya sus da bir dinle.
Ya neyi dinleyeyim Müsellim amca? Dedemi öldürmek mi istiyorsunuz siz ya?
Ya biz bir şey istemiyoruz ya. Ne istiyorsa babam istiyor.
Ya adam nasıl bir şey istesin? Adam ölüm döşeğinde ya kendinde bile değil ki.
Ya hiç olmadığı kadar kendinde ya. Turp gibi turp maşallah.
Ya Müsellim amca ne turpu ne lahanası.
Anlasana işte. Korkut ağam hasta masta değil. Sırf Kalender Ağa'yı konağa geri getirtmek için oyun ediyor.
Ve sen de bizim baş işbirlikçimiz olacaksın. Bizim ayarladığımız sahte doktorları ha bu gerçek doktorlar diye içeriye kakalayacaksın.
Ben hiç kimseye hiç kimseye kakalayamam Müsellim amca. Vallahi sonra benim burnum malum yerlerden çıkmıyor işte.
Emin misin yani son kararımı yardım etmeyeceksin öyle mi?
Yok Müsellim amcacığım, etmeyeceğim. Yardım falan etmeyeceğim. Zaten ben bu saatten sonra babamın karşısında olan hiçbir oyunda yer alamam. Sonuçta hep o kazanıyor çünkü. Vallahi öyle. Ben de o yüzden kazananın tarafındayım. Ee.
İyi o zaman sen bilirsin. <laughs> Kör.
Kaan.
Ne? O kadar mı ya?
He o kadar.
Tamam lan peki. Ama bu işten bir sıyrılalım. Yemin ediyorum ikinizi birden tımarhaneye kapatmazsan bana da kan demesinler.
Aa amcaya.
Peki amca. Peki.
Şş, bak bak nasıl olmuşlar ama.
Ah benim kardeşlerim, ah benim sağlık çalışanlarım.
Büyük suç. Çok büyük suç. Vallahi da billahi da seni organize suç örgütü kurmaktan yakın zamanda içeri atarlar benim babam. Ha bak diyeyim sana.
Ha, bana hiçbir şey olmaz. Korkut Ağa'yım ben, Korkut Ağa. Daha ölmedim ben. Ailemin dirliğini, düzenini sağlamadan da ölmeyeceğim.
Allah billah şuna bak ya. Allah'ıma kitabıma bu konaktaki kolpacıların ağa babası senmişsin de benim haberim yokmuş.
Evet benim. Çünkü senin yüzünden senin karıların gibi kolpacı oldum. Ama bir sor ki niye oldum?
Niye oldun?
Ee, sen yuvana, ailene, karılarına dön diye.
Ya benim babam yapma böyle.
Dinle, dinle benim oğlum. Ben senin ne hissettiğini anlamıyor mu sanıyorsun? He? Yüreğindeki sızıyı, gönül kırgınlığını. Ben her şeyi görüyorum, her şeyi biliyorum. Sana hak da veriyorum.
Ama bütün bunları bile bile bana konağa geri dön diye tutturuyorsun öyle mi?
He, tutturuyorum. Çünkü sen yanlış yapıyorsun. Bir kadın uğruna sana dört tane çocuk vermiş karılarını silip kenara atıyorsun. Olmaz oğul, olmaz. Ne evini, ne yurdunu, ne de karılarını bir kalemde silip ataman.
Benim kaderim bu öyle mi? Benim kaderim bu. Ölene kadar ben bunu çekeceğim öyle mi? Ölene kadar ben bu deveyi eşek gibi güdeceğim öyle mi?
Kalender. A Kalender. Kalender. Sen aklı selim bir adamsın. Ya bir sor hele. Bu karılar bütün bunları niye yapıyor? Hı? Aç artık gözünü, aç. Dördüncüden sana bir hayır gelmeyecek.
Bana ötekilerden de bugüne kadar bir hayır gelmedi benim babam.
Gelmez tabii ya, tabii gelmez. Ya hiç sordun mu? Sen üç tane karı alırken ben neden sadece bir tane ananla evlendim? Senin üç tane karın varken benim sadece neden bir tanem vardı?
Hakikaten ya. Sen bana üç tane karı aldın, kendin bir tane de kaldın. Niye yaktın beni? Benim babam.
Bütün bunların müsebbibi ben miyim? Ha? Sadece ben miyim? Sen hiç kabahatin yok mu? Ben sana, sana kuma alacağım dediğimde sen hayır dedin mi?
Demedim.
Demedin.
Belki de işine geldi. Benim babam da beni zorladı. Türlü sebeplerle ananın üstüne kuma getirmeye kalkıştı. Ama ben kabul etmedim. Direttim. Töreye, ataya karşı geldim. Ama sen ne yaptın? Karşı gelmedin. Ha? Belki de işine geldi. Sonunda da gönlüme düştü dedin. Tuttun kolundan Asiye'yi getirdin.
Ben getirdim değil mi? Doğruya doğru. Ben getirdim.
Hmm.
Hmm.
Kalender. Sen adın gibi kalendersin. Ama hafif meşrep. Şimdi otur, kaderinle yüzleş. Senin için ölmeyi göze alan karılarınla yüzleş. En önemlisi de kendinle yüzleş Kalender. Kendinle yüzleş.